Son haftalarda aşı ile ilgili yapılan olumsuz paylaşımlar özellikle sosyal medyada gittikçe yayılıyor. İddiaya göre ikinci dozdan sonra yan etki yaşandığı düşünülüyor. Ancak uzmanlar buna nocebo etkisi diyor. Nocebo, hastanın ilacın yan etkisi olduğuna inanması nedeniyle yaşadığı yan etki. Aslında olmayan bir etkinin yaşanması.
Koronavirüs aşısının ikinci dozunda yan etki daha fazla oluyor. İkinci dozdan sonra birçok olumsuzlukla karşılaştım. Aşının birçok olumsuz etkisi bulunuyor. Son haftalarda sosyal medyada yayılan bu tip paylaşımların tıp dilinde bir karşılığı bulunuyor. Uzmanlar gerçeği yansıtmayan bu iddialara nocebo etkisi diyor.
Tam tersi anlamındadır. Nocebo, negatif beklentilerin veya e, negatif telkinlerin kişiyi olumsuz etkilemesi. E, örneğin bir ilacın yan etkiler getireceği ve kişinin inanması nedeniyle farmakolojik olarak etkisiz bir ilaç verilse bile bazı yan etkiler görülmesi veya yan etkilerin artması kişiyi olumsuz etkilemesine verilen isim.
Sosyal medyada koronavirüs aşısının ikinci dozu ile ilgili olumsuz haberler yayılmaya başlandı. Uzmanlarsa aşının işe yaradığını, mutlaka olunması gerektiğini vurguluyor.
Aşının özellikle ikinci dozu hakkında da böyle olumsuz bir e, kirli haber yayıldı. Sosyal medyada çok paylaşıldı. Buna inanan insan da çok oldu. İkinci doz aşıdan sonra işte kalp çarpıntısı, tansiyonun yükselmesi, çok şiddetli yan etkiler e, belirtenler var. Ama aşının yan etkileri arasında bu yok. Aşının en sık görülen yan etkisi ülkemizde on bir bin kişi üzerinde yapılan deneme sonuçlarına göre e, yorgunluk, baş ağrısı, kas ağrısı, halsizlik, titreme, ateş ve lokal etkiler, kas ağrısı veya kızarıklık. Bu görülen etkiler hepsi nocebo etkisi.
Nocebo etkisinin birçok örneği bulunuyor.
Bu örneklerden bir tanesi kalp için kullanılan bir ilaçla ilgili. Yan etki konusunda bilgilendirilen hastalar, bilgilendirilmeyen hastalara göre iki kat daha fazla yan etki hissediyorlar.
Uzmanlar, Türkiye'de uygulanan Çin aşısının hastalığı engellemese bile hastaneye yatışları azalttığını söylüyor.